Diyor ki para olsun. Veysel yatmış yuxluyor. Sonra ola Veysel, a bu sumkayı getirdik şamponu. Sen yatışan bak bunu. Ne demiş sen de?
Kim satacak?
He, kim satacak? Nereye götüreyim diyor ki. Ulan ne demek nereye götüreyim? Ahmet ondan nereye götüreyim? Şimdi eliydi. Sonra hırslandım ki sükutlendi de давай al dedim sumkayı, gittik. Sumkayı aldı. Kuvveti var. Güçlüdür ya, kuvveti var. O büyüklük sumkayı yelkesine aldı. Yağış yağıyor, biz gidiyoruz. Düz Çılanzar'a gittik. Eğer yadında olsa abi garmoşka magazinler var idi. Bilirsin?
Ha.
O Şuhrat'ta.
Şuhrat'ta. Ha.
Garmoşka magazin. Hemen oralarda şimdi yağış yağıyor, gezdiriyoruz da magazinlere girdiriyoruz. Diyoruz ki şampon var, alacağız mı? Kimisi alıyor, kimisi almıyor. O şimdi bu yağış yağıyor abi, luja diyorlar ya, onu ne diyorlar?
Gölmek.
Gölmek, su yığılmış.
Ha.
Bir tane şimdi Veysal'ın avlusu yok, настроенияsı. Uykudan kaldırdı mı?
Keyfi yok.
Keyfi yok. Şimdi o bir tane 06 Jiguli geldi de o gölmekten ebele ebele geçmede Veysal'ı üstüne ıslattı da Veysel de "Ey, ne bakıyorsun?"
<laughs> Veysal'ı ıslattı.
demişti. O şoför durdu. Veysel yanına geldi. Ola ki bir şey Veysal'a sökecek idim nerede? Elə Veysal'ın yanına gelmeyi bilir. Ben de anlamadım. Veysel abi bak abi sağ elinde sumkaydı. Abi iyi bilir. Abi sol elinden ne silki çaktı ya orasına. Özbek'e.
<laughs>
Abi iki ayak ebele. Yok. <laughs> O lujaya gup düştü de bu sumka duruyor yelkede. Ola Veysel, sen ne ettin? Ben anlayamadım. O gup düştü. Meğer arabada karısı oturuyor.
Oo, kaça kaça.
Vaydan militsiya, polis. Ola Veysel kaçtı. Veysel benden ögde gidiyor. Bu sumka yelkede. Kaça kaça. Kaçtık da kurtardı. O canımızı kurtardı. Dedik eğer polise tutulaydık gördü. O iki ayağı kalktı yukarı. Beti. Onun siniri yok ha şimdi. <laughs> Şimdi bana bir şey diyemiyor.
O tokat sana da değeydi, tamam olur eken sen.
Ne silke burası çaktı ya.
Hele sana vuraydın.
Tamam olur canım.
Şimdi bana nerede vuracak o?
Ya onu diyeyim.
O hayır.
Ya ki vuraydın ne olur, uçardın ha.
Ben de uçardım oraya.